Hala Grow Pazar'dan DL almadın mı? Sen de ucuz ve güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istersen Grow Pazar sana göre. Teslimatlarımızı 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve her Diamond Lock'ta bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlarımız gayet makul ve yorumlardan da ne kadar hızlı geldiğini anlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki itemleri almak ve ulaşmak istiyorsan arkadaşlar Grow Pazar seni bekliyor. Haydi videoya. Kankalar bu videoda tam tamına 30 Diamond Lock çekiliş var. Katılmak gerçekten çok basit kanka. Bu videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve bildirimleri açıyorsun. En son olarak da Word ve Grow'un yorum kısmına yazdığın zaman yeterli olacaktır. Bütün her şeyi yaptığımı yani kontrol ediyorum arkadaşlar. Yapılan her şeyi kontrol ediyorum. Ona göre her şeyi lütfen yapın. Haydi video. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Growtopia'da farmın neden bitti yani ciddi anlamda şu anda Growtopia'da yani yakından uzaktan farm yapılabilecek herhangi hiçbir şey kalmadı. Oyunda mesela sıfırdan başlayan bir adamın artık farm yapabilme gibi bir lüksü kalmadı arkadaşlar. Adam bir sefer yani bir defa atıyorum birinden işte farm able istedi. Adam farm ableyi verdi ve bu şartlarda dahi sen farm yapamıyorsun, kıramıyorsun, levelin yetmiyor. Mesela BFG geldi yani sıfırdan oynayan oyunculara mesela gerçekten güzel bir avantajdı. Onu da kaybettik. Ve bakıldığı zaman ülke ekonomisine kıyasla DL fiyatları gerçekten çok makul arkadaşlar. Mesela Grow Pazar'da 11.5'a satıyorsun. Şimdi sen o 11.5 lirayı alabilmek için yani 1 DL'yi bak mesela direkt olarak söylüyorum size 1 DL kar edebilmek için arkadaşlar belki abartısız 3 saat, 4 saat, belki 5 saat, belki bir gününüzü verebileceğiniz bir farm süresi var. Şimdi diyeceksin ki bir tanesi illegal, bir tanesi legal tarafa giriyor. DL almak mesela ciddi anlamda yani o kadar illegal bir senaryo değil arkadaşlar. Yani CSN'ye kıyasla vesaire vesaire yani bu DL almalar vesaire arkadaşlar o kadar böyle ciddi anlamda illegal diyebileceğimiz bir senaryo olmuyor. Ama bakıldığı zaman da gerçekten şu anda çok ama çok saçma bir şekilde 1 DL kazanabilmek için çok ama çok uğraş veriyorsun. Şimdi sen bir gün boyunca 1 DL kasmak mı istiyorsun? Atıyorum 11 liraya işte gittin herhangi bir yerden 1 DL mi aldın? Yani şimdi bunlar çok basitleştiği için arkadaşlar farm yapmak şu anda çok mantıklı. Farmın genel olarak bitmesindeki ana sebeplerden birisi de arkadaşlar çok samimi söylüyorum artık oyuna yeni bir farm able eklenmiyor olmalı. Mesela atıyorum Lazer Grid'e eklediler, biraz daha canlandı oyun, ciddi anlamda güzel bir farm ableydi mesela. Şimdi ondan sonra bakıyorsun güzel gems veren veya işte yani böyle insanların farm yapmasına böyle emek vermesine değebilecek hiçbir ortada bir senaryo yok. Mesela atıyorum gidersin bir tane farm able olur. 3 blokta 4 blokta bir random yani rastgele bir şekilde mesela 2x gem verir. Şimdi böyle olduğu zaman da diyorsunuz ki auto farmerları bu sefer de ekmeğine yağ sürmüş gibi oluyoruz. Arkadaşlar o senaryo öyle olmuyor. Yani auto farmla bu şekilde mücadele edemezsin. Adam o farmı her türlü atıyor zaten. Mevzu legal oyuncuyu elinde tutabilmek. Dostlar siz de güvenilir bir şekilde gazlamak isterseniz OXBGL 11'den 100'e kadar gelebilirsiniz. Posterlarımıza efsane bir şekilde destek veriyoruz. Hesaptır vesaire vesaire arkadaşlar. Her türlü desteği tabii ki de TeamOX olarak sunuyoruz sizlere.
Bir sonraki videoda da yani TeamOX için güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Haydi videoya geçelim. Şimdi sen legal oyuncu elinde tutamıyorsun çünkü farm desen farm yok. Fishing desen fishing tamamen bitmiş vaziyette. Öyle yeni böyle ciddi anlamda işte atıyorum ben 200 saatimi fishing'e ayırıp da güzel bir item kasabileceğim bir senaryo yok oyunda. Eskiden Megalodon mevzuları falan vardı. Bak ta o dönemden biliyorum, ciddi anlamda uğraşırdık mesela. O dönemde de 2-3 TL mi 4 TL mi neydi yani, o da güzel paraydı. Legal oyunculara şu anda benim nacizane tavsiyem eskiden beri yaptığım Rare Name alsat mevzumuz vardır arkadaşlar. O Rare Name alsatları yani elinizden geldiği süre zarfında ciddi anlamda söylüyorum bakın. Yani ne yapın biliyor musunuz kanka? Reklam gibi de olmasın, Grow Pazar'dan 10 TL 20 TL harçlık parası, bakın çok samimi söylüyorum. O 20 TL'lerle bu Rare Name'de öğrenmeye çalış. Bakın kar edin demiyorum. Öğrenmek için de zarar etmeniz gerekiyor. Bunu her defasında söylüyorum. Ben Rare Name işine girdiğim zaman arkadaşlar gerçekten 10'ar BG'ler 20'şer BG'ler ben kar etmiştim. Sadece bir tane dünyalardan 3-4 BG'le kar ettiğim oldu. Ama bunun arkasına baktığınız zaman, bu karın arkasına baktığınızda belki bir o kadar bir tane World'den zarar etmişliğim vardır. Atıyorum 50 TL kar etmek için bir World alırsın, 3 BGL zarar edersin. Yani bunlar oluyor istersen ama bunlar çok büyük rakamlar mesela. Siz 10-20 TL olduğu zaman bu senaryo olmayacak. İtem alsat da olabilir. Gerçekten yani kendinize ciddi anlamda böyle bir item bulmanız gerekiyor. O kadar fazla pepi olmayan bir world olması gerekiyor. Yani çok fazla satıcısı olmayacak. Kendin o an içerisinde piyasayı kendin belirleyebileceğin bir şey olması lazım. Mesela bir de şöyle bir mevzu var. Mesela atıyorum legal oynuyorsun değil mi kanka? Ama ister istemez de bir illegal, bak mesela illegalden de ufak bir destek alabilirsin mesela. Nasıl oluyor? Mesela illegal tarafından da atıyorum gittin Ox'a mesela bir hosterlık aldın, no tax. QQ'lar direkt olarak %100 sizin oluyor arkadaşlar. Şu anlık değiştirmeyi zaten düşünmüyoruz. Yani QQ'lar bir de 2 saatte bir resetleniyor. Herkesin mesela kar etmesi için bir olanak sağlanıyor. Şimdi gidersin işte QQ'dur veya %50 no tax onlarında kasarsın 10 TL günde bilemedim 5 TL cebine koyduğunu varsa. Bir yandan da legal oynuyorsun, SSP, RSP işletiyorsun vesaire vesaire ve şunun da bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. İşte bir ünlü biri değilseniz ve hesabınızda yani yüzlerce BGL yoksa illegalle legal hesapları hiçbir şekilde banlamıyorlar. Yani illegal yaparken hiç kimse sizin legal hesabınızı bilmediği süre zarfında, report yemediğiniz süre zarfında sizi bulmaları veyahut herhangi bir şekilde sizi zarara sokabilecek hiçbir şey olamaz. Tecrübeyle sabit bir durum arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar bir yerden illegal bir hesabınız olsun ancak biri report etmediği sürece, yani tamamen legal olduğunu insanlara böyle kabullendirebileceğim bir senaryodaysam ve yani gerçekten ban yeme gibi ihtimalin yok. Tabi elbette onu oyun içerisinde desteklemen gerekiyor. SSP Shop, RSP Shop gibi vesaire vesaire, onlar da önemli bak. Yani işin özeti arkadaşlar, bir gün boyunca 1 DL kasmak artık kimsenin hoşuna giden bir durum değil. Hiç kimsenin de kasacağını düşünmüyorum. Kasan da zaten artık kasmasın arkadaşlar. Çünkü tamam bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani legal gerçekten çok önemli. Yani Growtopia'yı ben 5 sene 10 sene 10 senedir oynuyorum mesela. Yani belki 6-7 sene ciddi anlamda tamamıyla legal oynadım. Bak DL bile satmadım.
Ve bundan dolayı arkadaşlar legal oynayan insanlara ve küçük mesela, yani küçükten kastım yeni başlayan YouTuber'lara, yani küçük büyük tabii ki de hesabını yapamayız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Adam bir bakarsın bir ay sonra 2 ay sonra benden çok izleniyor. Umarım da izlenirler. Ben bütün legal ve işte Growtopia YouTuber'larını arkadaşlar ciddi anlamda destekliyorum. Sayımız yok ve insanlara bunu tanıtabilecek artık bir ortam oluşmuyor. Mesela eskiden Growtopia neden o kadar iyiydi? Kanka herkes bir değişik bir video atıyor. Dare videosu atıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Herkesin arasında bir rekabet var. Ya şu anda top olarak baktığınızda arkadaşlar toplasanız 5 tane YouTuber var. Ben de isterim onların arasına 10'ar tane, 20'şer tane daha YouTuber eklensin Endonezyalılarda vesaire vesaire öyle mesela. Biz de tabii ki de bunları istiyoruz. Ondan kaynaklı legal videoları da elimden geldiğince atacağım. Ancak bu tür bilgilendirme videoları da atmak istiyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar emeklerinizin boşa gitmesini istemiyorum. Yani farm yapmayı bence bırakabilirsiniz. Fishing'de artık şu anda bir mevzu var mı bilmiyorum. Ancak farm harici al sata genellikle yönelmeniz daha mantıklı arkadaşlar. Rare name alsat videoları gelecek. Tamamıyla aklımda şu anda. Yani elimden geldiğince düzgün bir şekilde rare name alsatları yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.